Efendim her zaman olduğu gibi hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Bugün 20 Ekim 2020 Salı. İnşallah haftaya güzel başlamışsınızdır ve bu güzellik aynen devam eder. Kötü başlamış olsanız bile inşallah bugün o kötülükler sona erer ve bugünden sonra haftanın sonuna kadar güzel günler geçirirsiniz. Bugünkü konumuz dillere pelesenk olmuş bir konu. Para. Para, para. Her fakirin gönlünde kanayan yara. Efendim nereden icap etti bu konu? Dün İskenderun'da bir tören gerçekleşti. Devletimizin güvenlik güçlerine, kolluk kuvvetlerine, bölgemizdeki hayırsever iş adamı ve kurumlar tarafından araç ve ekipman desteği sağlandı. Emniyet Müdürlüğü'ne araçlar verildi. İşte Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bot tahsis edildi ve drone vardı. Bunlar bölgemizdeki iş adamlarımız ve kurumlarımız tarafından bedelleri karşılanmak suretiyle ilgili kurumlara teslim edildi. Hatay Valimiz Sayın Rahmi Doğan da törendeydi. Bütün mülki erkanımız, daire müdürlerimiz, iş adamlarımız oradaydı. Şimdi nereye gelmek istiyorum? Hemen o noktaya doğru koşalım. Memleketimiz aslında çok zengin bir yer. Yani Türkiye'nin şöyle sıralamasına baktığımız zaman ilk ona çok rahat girer İskenderun. Fakat her ne hikmetse İskenderun'da hayırseverlik denildiği zaman hep belirli insanlar ve kurumlar öne çıkar. Örnek verelim. Recep Atakaş. Okul lazım, Recep Atakaş yapar. Cami lazım, Recep Atakaş yapar. Sağlık ocağı lazım, Recep Atakaş yapar. Şimdi tabii Sayın Recep Atakaş'ın şahsında buradan kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bölgemize ve ülkemize katkılarından dolayı. Bunun yanı sıra tabii hayırsever başka kişi ve kurumlarımız da var. Haklarını yemeyeceğiz, teslim edeceğiz. Dünkü bu bağış konusunda Atakaş'ın yanı sıra Limak, Tosyalı Holding, İskenderun Demirçelik Fabrikaları, Ekinciler, İskenderun OSB, Deniz Ticaret Odası, MMK, Kalkavan Liman Hizmetleri, Yazıcı Demirçelik, İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası, İş adamı Sayın Mustafa Baştuğ, Renault Reles firması ve Şahyak Petrol dünkü bağış olayında gönüllerince katkıda bulunarak bu araçların ve ekipmanların alınmasına destek çıktılar. Evet, isimleri saydım. Şimdi şöyle hafızanızı lütfen bir yoklayın. Şöyle bir etrafa bir bakın. İskenderun'a bir bakın. İskenderun'da öyle zenginler, gizli zenginler var ki paraya para demeyen. Şöyle gerçek nakdini, yani nakdi parasını bilinecek olsa Türkiye sıralamasında ilk sıralarda yer alacak bir sürü insan var. Gel gelelim memleket için, bölge için bir şey lazım olduğunda bunları hiç göremeyiz. Bu hep böyle olmuştur. Bundan sonra da böyle gidecektir. Bir bakıyorsun adam dağları deliyor. Mecnun gibi. Öyle paralar kazanıyor ki hey Allah'ım hey, hey Allah'ım hey. 666 deyince bütün civatalar gevşiyor. Fakat memlekete gel bir çivi çak de göremez. Şimdi ben soruyorum. Ya bırakın memlekete bir katkısı olmasını. Güzelim şehrin bütün selüliyetini bozuyor. Korkunç bir manzarayı seyretmemize neden oluyor. Mecnun gibi dağları deliyor. Paralar cebe iniyor. Gel gelelim İskenderun'da bir şey yapıldığı zaman ne yazık ki bu tür böyle kentin doğasını tahrip eden, görüntüsünü bozan insanları göremiyoruz. Niye acaba? Vallahi çok tatlı geliyor demek ki para. Ya biriktiriyorlar. Hani bir laf var ya, kefenin cebi yok. Yani bunu söyleyen niye söylemiş aslında onu da pek bilmiyorum. Niye bilmiyorum? Ya belki götüren vardır. Yani bu ispat edilmiş mi? Bilmiyorum. Hani mezara konulurken, toprağa gömülürken bir kefenle gidiyoruz ama cebi de yok o kefenin. Ama birileri demek ki bir şekilde bir yolunu bulmuş ve öbür tarafa belki EFT yaparak gönderiyor ve orada harcıyor diyelim. Yazıktır bu memlekete. Doyduğunuz topraklara her daim minnet borcunuzu ödemek zorundasınız. Bu memleketten kazanacaksınız. Bu memleketin doğasını tahrip edeceksiniz. Havasını tahrip edeceksiniz. Görüntüsünü bozacaksınız. Ondan sonra benim memleketimin güvenlik güçlerinin herhangi bir araç ve ekipman de ihtiyacı olduğunda hemen sırra kadem basacaksınız. Yok öyle ama. Bundan sonra da ben şahsen kendim söylüyorum. Deşifre ederim kardeşim. Her daim, her daim, her daim, aynı insanlar, aynı insanlar. Ya bu insanlar da vergi ödüyor. Sen de vergi ödüyorsun. Belki sen bunlardan daha az ödüyorsun.
Ama bu hak mıdır? Adalet midir? Bu nasıl bir mantıktır? Götüreceğini zannediyorsan, bilmiyorum bana göre, sen bir EFT çalışmalarını yap. Dene. Gönderebiliyorsan öbür tarafa gönder. Benim burada sitem ettiğim, serzenişte bulunduğum şey şu. Ya şu güzelim kentte birçok insan kazandığı kadar, kazandığının belirli bir miktarı kadar ne bileyim işte kente geri dönüşümünü sağlıyor. Ama bu insanlar ne bileyim bir fabrikası vardır, işte ne acentası vardır vesaire vesaire. Ama bu insanların yanı sıra dediğim gibi tam tersine bırakın memlekete bir faydası olmasını, ya bize çok büyük zararları olan insanlar ne yazık ki elini taşın altına koymuyor. Tırnağını taşın altına koymuyor. Gel desem buna sinirlenme kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Yazıktır, günahtır. Şimdi hemen diğer bir konuya temas etmek istiyorum. Biliyorsunuz ben kısa bir süre önce Akdeniz İnternet Gazetecileri ve Yayıncıları Derneği'nin kuruluşunu tamamladım ve hayata geçirdik. Şimdi daha önce İskenderun Gazeteciler Cemiyeti adına yapmayı düşündüğümüz bir hatıra ormanı projesini şimdi AKİAD üzerinden gerçekleştireceğiz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şu ana kadar yaklaşık 2000 civarında fidan temini gerçekleştirdik. Orman İşletme Müdürlüğü yetkilileri de sağ olsunlar bu konuda bize yardımcı oluyorlar. Ayrıca Ağaçlandırma Daire Başkanı hemşehrimiz Sayın İbrahim Bey de bu konuda bize büyük destek veriyor. İnşallah bu hatıra ormanı projemiz İskenderun'da kalıcı bir eser olacak. Bizi de mutlu edecek. Efendim son olarak şu yangınla ilgili bir şey söylemek istiyorum ve kapatacağım. Bakınız, bir yangın çıktı, hayatımızı kararttı. Çok şükür can kaybı yoktu. Ucuz atlattık demiyorum hala. Ucuz atlatmadık. 400 hektar ormanımız yandı. Benim aklıma şu geldi. İtfaiye araçları nerede? İtfaiye araçları hep itfaiyenin garajında. Ya şimdi bu araçlar kritik bölgelere konuşlandırılacak olsa, atıyorum İsume tarafına bir tane, atıyorum Soğukoluk Güzelyayla tarafına bir tane, Payas tarafına bir tane, Arsuz veya Madenli o tarafa bir tane. Hazır halde bekletilse, olası bir yangında çok kısa süre içerisinde müdahale edebilecek olsa yangınlar bu kadar büyümez. Belki ben yanlış düşünüyor olabilirim. Bunun teknik bir takım sıkıntıları olabilir. Ama bu benim şahsi görüşüm.
Bakalım belki yetkinin bir tanesi döner der ki ya arkadaş bu doğru söylüyor. Biz bu uygulamayı da yapalım. Hakkımız hayırlısı olsun. Biz ne yapıyoruz? Biz kentimiz için bir şeyler istiyoruz ve bu kentin kazanımları bizim kazanımlarımız diyoruz. Efendim bugünlük bu kadar diyelim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.